Merhaba arkadaşlar, Oyun Geleceği kanalına hoş geldiniz. Bugün kaçıncı vlog oluyor? <laughs> Bilmiyorum.
Hatırlamıyorum. Kaçıncı vlogsa kaçıncı?
Vlog çekeceğiz.
Ben de video açtım.
İnşaatı göstersene.
Bak orada.
Ama biz burada oynuyorduk. Tabii düşüyorum. Biz burada oynuyorduk ama maalesef bozuyorlar.
Tövbe estağfurullah. Ben nasıl gideceğim buradan?
Dur. Mahmut şuradaki eşya... Mahmut şuradaki eşyalarını alacak mısın?
<laughs>
Almayacağım.
Neden?
Gitmeyeceğiz ki.
Ulan.
Baksana. Kızmıyorlar.
Bilmiyorlar bak. O zaman
Niye mahvediyor? Ya yıkılmış bayrak.
hadi be, bayrağımız gitti.
Kaybettik, inşaatçılar tarafından kaybettirildi.
Şuna bak abi, şuna bak.
İnşaatçılar düşmanımız oldu bence.
Bence de. Zaten kaleleri öküz gibi.
Yani.
Ben evime sakin bir yere taşıdım.
Ya onların evine bak, biz de bizim evimize bak ya.
Çüş çüş. Ama bizimki bitti, onlarınki hala yapılıyor.
Evet bizimki bitti, çoktan bitti bizim.
<laughs> Onlar yapana kadar artık oho.
Ya burada şey falan uçağımız vardı ya. Uçağımı sana göstermeden. Uçak yapmıştı.
Oldu da.
Biraz sonra ben yaptım.
Anam gideceğim. Arkadaşlar videoyu durdurmak istiyorum ama. Arkadaşlar. Ah! Ah! Allah belanı.
Gel. Ya ama elimi tutarak çıkacaksın, tamam mı? Yoksa hayır.
Hayır.
Tut elimden, elinden tut, elinden tut.
Bir kedi geliyor. Bu kim? Bu kim lan?
Kalk. Hayır. Efendim.
Evde. Vay anasını satayım. Yağmur sen oraya çıkma.
Hayır buraya çıkaracağım. Hayır Yağmur.
Mahmut o büyük şey çıkartacağız diye ne çıkarttık?
Yağmur hayır, sen büyük çıkamazsın. Burada kalkarsın. Ne?
Aha. Canı çıkarttıydık ya.
Bak Yağmur şey sen düşersin.
Taş çıkaracağımıza can çıkarttık.
Düşersen kafan yürür.
Orada dur. Sakın gelme.
Ya bu mahvolmuş.
Uf.
Çıkarmışlar.
Nasıl?
Yine yapalım hadi.
Sağlam bu.
Yine yapalım hadi, yapabiliriz.
Sağlamsa.
Hadi lan.
Her şey bir bağlam. Buraya gelmiyor. Ne? Buraya. Hayır. Allah Allah tövbe.
Belanı verme. Ana.
Hayır ya, çıkmak yok. Sen sadece burada duracaksın.
Burası ne, köprü mü?
Bak garaj burası. Bizim arabalar var. Sonra da bir tane araba birisi. Şuradan geçiyor. Öyle.
Şu kedi kim?
Şey yapmadık sadece.
Hayır şunu diyor.
O muffin. Muffin diyordum ya sana.
Aa, muffin.
Muffin gel muffin.
Bakın siz gelmeden önce bana öyle bir kızdı ki.
Vallahi.
<laughs> Gel.
Niye anlamadım.
Neden kızdı?
Muffin burada karşınızda muffin.
Ben de çağırayım mı?
Bak benim sonra biliyorsun.
Allah!
Hadi.
Şuna bak. Poz ver. <laughs> Çok tatlı. Seni de çekelim, YouTube'a koyalım.
Belki bebişi.
Düzeltiyor muyuz yolu hadi.
Belki bebişi çıkar.
Hayır bırakma bana. Annem izin vermiyor. Annem ceza verdi bana.
İyi ver o zaman onu bana. Ver o bebişi bana, ver onu.
Ben buraya çıkmam.
Sen orada bir.
Kim çeker?
Vallahi ben mafyayı tutuyorum, çekemem.
Ben çekmem. Ben de toprağı tutuyorum.
Sen
Çekemem.
Ha.
bak üstüme yığılma çocuk.
Ben de
Vallahi kedi gidecek yani, ben onu biliyorum.
Verda. Verda gel burayı yapalım.
mademdir.
Ne oldu?
Burayı yapalım mı?
Bilmem, bir deneyelim.
Hadi bakalım. Ha, basit olur şimdi.
Anam.
Anne
Bu vlog değil film oldu.
Ne?
Vlog değil film oldu.
Nasıl?
Baksana macera macera yuh artık.
Muffin de var. Muffin!
Anam.
Oo baksana.
Anam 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 anam. Allah belanı.
Anne, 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 la karı, ana.
Anne. Muffin gidiyor. Muffin.
Karı, anne, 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 anne.
Anne. Anne gitti.
Anne, la karı.
Şu kimle? Dur bakalım. Neden iniyoruz?
Orada kaldı.
Ha? Ne bileyim ben ya.
Siyah boncuk.
Ana siyah boncuk Muffin'le vakit geç.
Tersi ondan girmiş, ondan girmiş.
Ne?
Tersine bak.
Ya biri kürek falan.
Hani lan tarçın?
Gel ablama yardım edelim.
Tamam.
Enkaz altında kalan 12 kişi bir ölü,
Ne oluyor sana, ne oluyor?
Ne oyuncaklar?
11 yaralı.
Hadi gel biz de eşya arayalım.
Ben ne eşya?
Gel bir de şöyle çıkalım biraz.
Ya bir dur Emin.
Emi. <laughs> Emmi o. Emmi değil.
Emin.
Bir dur Emmi. Bir dur Emmi. Ayakkabısı çıkardı.
Çıkartmadım.
Çıkarttım.
Çıkartmıyor. Çıkar.
Tamam.
Hastaneye gittiniz mi?
Ha?
Gittiniz mi hastaneye?
Hayır. Dedem çıkmış. Sonra geldi. Oha.
Hadi arabaları şuraya koyun.
Ben buradan nasıl gideceğim? Ben öküz müyüm?
Gel bir.
Geldim. Arabayı da alayım mı?
Oha.
Gel bir arabayı alma.
Videoyu neredeyse kapatasım var. Videoyu neredeyse kapatacağım. Anam.
Şuradan inşaatı da göstereyim. Ha?
Oyuncaklarımız nerede? Bak benim odam orada.
Ya yine yıkılmış bu. Çekilin.
Ya odam da yıkılmış.
Ha?
Odamı da yıkmışlar. Yuh ama.
Hangi odanı?
Ya odam işte oradaki taşlık var ya, orası düzgündü.
Çüş.
Odandan ne istemişler acaba?
<laughs> Diamond vardır orada. Anca bir diamond.
Ne istediniz odamdan? Küçük bir odam vardı.
Oğlum inemiyorum ya.
Ne istiyorsun?
Ay. Hay ananı, hay ananı, hay ananı. <laughs> Anne.
Ne? Ana.
Arkadaşlar bir espri yapacağım.
Anne. Anne. Eşim.
Arkadaşlar bir espri yapacağım.
Bak. Anne, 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 karı, lan karı.
Anne, anne. Ne?
Ana.
Eşesiz.
Oha bu ne lan? Bizim kediler kuştu.
Laura.
Yardım edin. Hadi.
Ne yapıyorsun?
Şuradaki enkazları atacağız.
Mahmud'un evine bak, Mahmud'un.
Salih sana artık kuzen diyeceğim.
Güzel.
Kuzen. Eli çekmez eli.
Ya ne mallık bu ya. Dökülüp dökülüp duruyor. Yakında artık burası mahvolacak. Bir bok işe yaramayacak.
Bak biz az kalsın buraya düşüyorduk var ya. Az kalsın oraya düşüyorduk.
Şurası tamam da bu merdivene hiç benziyor mu?
Benziyor.
Bence çok benziyor. Nasıl çıkacaklar? Ya ne yaptın salak?
Beni takip et.
Öküz.
Kaçma. Çıkacağım şimdi sana. Beni takip et diyorum.
Ay.
İn hadi in in.
İniyor.
Nasıl macera şart?
Adam, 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 adam. <laughs> Yine aynısı oldu. Evet arkadaşlar, bugünkü vlogumuz da bu kadardı.
İnşaatçılar
Görüşmek üzere. Bay bay.